Merhabalar. Bugün her şeyin doğal olmasıyla birlikte bir şiir seslendirmek istedim. Zira edebiyatın doğallıktan başka hiçbir şekilde yaşamayacağını düşünmekteyim. Bu konuda bazı kimselerle düşünce ayrılığına varabiliriz. Ancak kanımca doğal olmayan bir şey kalıcı olmaz. Bugün bile doğallıktan nasibini almayan bir sürü şey yarına kalamazken yüzyıllar sonrasına nasıl kalacak diye soruyorum. Şiirimizin adı, evet, şiirimizin. Çünkü bunu sadece biz yazmıyoruz. Pişmanlıklar. Yaşadığım için pişmanım. Takılıp kaldığım halılar için. Demir parmaklıkların ardına sokulan parmaklıklarım ve yağmurdan kaçan göletler için. Kara kara kalıplaşmış gecelerde yaşarken okuyamadığım aydınlıklar için pişmanım. Pişmanım. Pişmanlığımın kabrinden doğmuşum. Ölmezdim. Kabrinden doğmasaydım. Zarfların ucunu yalarken gönderdiğim mektuplardan başka vasiyetlerim kalmadı. Şimdi tüm gelecekteki düşlerden usandım. Geçmişken baka kaldım. Ve aynı zamanda geçmişten kalktım yatağıma. Yaşadığım için pişmanım. Her şey için.